Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi 5K ile günün ilk videosuna başlıyoruz. Günlerden pazar arkadaşlar. Saatimiz 1. 5K ile invers ruletteyiz. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Büyük sayılarla 100'er TL'lik bir bahis aldık. Pullarımıza denk gelirse güzel olur. 33.60'dan son 33 double yap diyecektim. Evet, double'da. Güzel oldu arkadaşlar. 29, 28, 35. Şöyle bir daha yapalım. Evet arkadaşlar. Hadi oğlum 25-36 arası yap. İlk spin güzel oldu. İkinciyi de patlat oğlum. 3 numarada varım ama 100 TL varım ya. 33-3 yapar diye koyduk. 26-32'ye çıksaydım var ya. 26. Lan 26'dan nasıl geçtin oraya ya? 26'dan nasıl geçtin oraya anlamadım ya. Şimdi abi bir saniye, burada bir sıkıntı var. Sıkıntıyı çözeceğiz. Şöyle bir vazın alalım. 300'lük pullara denk geleceğine inanıyorum. Kasamız biraz ivme kazansın. 26'dan çıktı ya. Heyecan doruktaydı abi. Bir girseydi 26'ya dış bahis de vardı. İçinde pul da vardı. Patlardı gelirdi abi. Evet, 300'lük pullara denk gelirse iyi olur diyecektik. 40'a mı denk geldin lan sen yoksa? Abi güzel. Tamam, 300'e denk geldik baba. Güzel oldu, güzel. Kasa iki katı oldu. Şimdi 19, 18, 19 abi, 18. Şöyle bir 13, 4, 2, 0, 9, 29, 28, 35, 34. 25 tek 500 lira basıyorduk. 25'e basamadık. Eğer gelirse arkadaşlar 500 TL'miz oradaydı ama basamadık. 25 numarada. 25'in yanından çıktı lan top. 15.